Efendim Melih. Aslı Eğilmez, evet. Üniversiteyi mi kazanmış? Ne? Emin misin? Tamam, mail olarak at bana. Çok teşekkür ederim Melih. Görüşürüz.
Aslı, canım. Böyle aç açına uyuma, bir şeyler ye. Abla, beni 2 saat idare eder misin? Gidiyorum ben. Nereye gidiyorsun? Bak annemler bahçede seni görürlerse çok fena olur. Ya 2 saatçik ya, hadi. Aslı? Aslı! Gitti. Vallahi gitti.
Ne yaptı? Yedi mi bir şey?
Aslı çoktan uyuyakalmış. Bir dinlensin de kafasını toparlasın biraz.
Ben çiçeği yatırayım o zaman.
Yok. Abi ben yatırırım.
Hadi.
Barış Bey, bana bunu yapmaya hakkınız yok.
Aslı.
Bir şey itiraf edeceğim deyip sonra o soruyu nasıl sorarsınız bana?
Aslı üstüme geliyorsun, gelme.
Peki beni ne duruma düşürdüğünüzün farkında mısınız? Ne duymak istiyorsun Aslı, ne demek Barış Bey?
Hiçbir şey demek değil Aslı.
Bir şey söylediniz, bari arkasında durun. Ben sizden bir şey duymak falan istemiyorum. Ama belli ki sizin benden sakladığınız bir şey var. Hem bunu söyleyip hem de ben soru sordum diye beni bu hale düşüremezsiniz.
Bittiyse gel otur konuşalım. Aslı. İlayda ile aranızda geçenleri bana anlatmadığını hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Bana güven demiştin.
Evet öyle demiştim.
Şimdi aynı şeyi ben de senden istiyorum.
Barış Bey, ben size güveniyordum zaten. Bir şey itiraf edeceğim diyen sizsiniz.
Biliyorum. Biliyorum. Ama şu an uygun zaman değil. Bana güvenip doğru zamanı bekler misin?
Benim kafam çok karışık Barış Bey. Ben iyi değilim. Ne düşüneceğimi bilmiyorum. Aptal gibi hissediyorum ben kendimi.
Hayır hissetme.
İyi de siz avukatsınız. Patronumsunuz benim. Bana ne itiraf edecek olabilirsiniz?
Biz sadece bu muyuz Aslı? Avukat ve şoförü, öyle mi? Biz bence her şeyden önce birbirini çok iyi anlayan iki insanız. Şu an söyleyemiyorum Aslı. Söyleyemiyorum. Ama senden bana güvenmeni beklemeni istiyorum. Yapabilir misin bunu? Ne yapıyorsun?
Bilmiyorum. Ama tamam. Kabul ediyorum. Bekleyeceğim. Barış Bey.
Hı.
Bugün gazeteciler ailenizi sorduğunda rahatsız oldunuz ya. Babanız yüzünden değil mi?
Bazı erkekler koca ya da baba olmamalı.
Peki size göre babanız o sınıfta mı?
Şimdi konuşmasak bunu olur mu?
Tamam. Ama şunu bilin ki babanız koca ya da baba olmasaydı siz var olmayacaktınız.
O zaman sen benim şoförüm olmayacaktın. Taksiye devam edecektin.
Evet. Hem itiraf deyip hem beni itham eden bir patronum olmayacak.
Ben zaten var olmadığım için bugün buraya kafa dinlemeye gelemeyecektim.
Ben de size kızmaya gelemeyeceğim için bu güzel yeri göremeyecektim.
Ve ben de seni birden karşımda görmenin o güzel şaşkınlığını yaşayamayacaktım.
O zaman bize bu geceyi sağlayan babanıza teşekkürler.
Bu olmadı. Aslı acele etme. Ağır ağır.
Ağır ağır. <laughs> Beni gördüğünüzde çok şaşırdınız değil mi?
Korktum, korktum. Gözlerin alev almıştı. Yakacaksın burayı zannettim.
Ama gelmesem düşünmekten kafam çatlayacaktı resmen.
Şimdi artık düşünmeyecek misin peki?
Söz verdim. Ay.